Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada.
Evet arkadaşlar, şimdi Ege'nin üst tarafına çıktık. Burada da böyle muhteşem bir yer var. Burayı daha önce hiç çekmemiştim. Şuraya bakar mısın? Yani bir, bir alt katta kaldı diğer yer. Şöyle göstereyim diğer. Şurası sağlam mı?
Sağ ol, sağ ol, her yer sağlam.
Emin miyiz?
Sağ ol, her yer sağlam.
Arkadaşlar şurada kuşlar şurada kaldı. Size göstereyim. Burayı da böyle bir yapalım. Şimdi Ege'yle biraz önce de bir ufak plan yaptık burayla ilgili. Arkadaşlar burası da yani bir kuşçu için ideal bence. Şuradan şöyle çekeyim. Kapattım.
Benim hayalim zaten şu bir kümes yapmak. Bura böyle açık. Çok iyi olur.
Evet, size göstereyim şöyle.
Açıyorum.
Aç abi. Burada da kelebekler var. Burada da yakışıklı bir aynamız var. Şöyle bakarız yani aynaya.
Buna çok büyük ihtimal.
Aç lan, sal gelsin.
Aç.
Şuraya sal ya, iki dakika kapatırız. Baska geldi. Yakalayalım mı kaçak? Alt katın mı? Evet, bir tane baskı indirdik arkadaşlar iki dakikada.
Bizim bizim.
Arkada bakalım burada kelebekler. Bunları kim besliyor dedin?
Serkan amca.
Serkan amcası besliyormuş. Burada kelebek.
Yani bizim burada şey yapan da Serkan amcamı tanımıyor.
Aha baban gördü kuşları.
İstemez. Açlar açlar.
Ben mesela aşağıda besleyeyim. Gelme aşağı, bir dakika kuşları saldık yine aşağı. Hadi oğlum. Çıktım biraz önce buradaydım be karaktersiz. Video çektirdim çekmedi arkadaşlar. Dedim ben çekeyim bari çıkayım. Gördüğünüz gibi ben olsam ne yaparım? Bu kümesleri de açarım birader. Tamam mı? Bak sen dedim biraz önce bana akıl verdin ya gel.
Aynen. Evet. Aynı o şekilde yaparım.
Şunu yıkarım. Şurası var ya.
Bunu yıkarsın.
Bunu yıkarım.
Şu bir kümes yaparsın.
Ha, buraya da bir iki yüz tane uçan yaparım. Aşağıdan da iki yüz tane. Çift taraflı.
Ben kelebek yaparım. Full kelebek.
Niye?
Benim zevkim kelebek abi. Ben baskı kuşunu sevmem ki.
Neden sen eskiden böyle baskıcıydın?
Yok mu ne baskıcısı abi ya.
Ha, ne bileyim ben seni baskı hep baskı istiyorum.
Ben eskiden kargacıydım.
Kargacı mıydın?
<laughs> Kargacıydım.
Adam gibi adam ya. Evet. Gördüğünüz gibi alın bir ufak ufak yemle kalkmasın. Evet.
Burada hep dönüş kuşu var. Buradaki kuşlar da sağlam kuşlar.
İşte ben de sana diyorum işte ben bu kuşları açarım. Hem alttan hem buradan. Çift taraflı. Buraya Utku'yu koyarım. Kendimi aşağıda beklerim. Ya da ben burada beklerim.
Buraya inmeyen kuşların geliyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kuşlar biraz daha keyifli. Çünkü bunlarla fazla uğraşılmıyor herhalde anladığım kadarıyla, değil mi?
Aynen.
Şurada ne var bu tarafta?
Bursa var. Baska var.
Tamam, at bunları içeri. Burada bir kelebek kümesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Ya burası da bir cumhuriyet. Ben size söyleyeyim ya. Ben burada baksana kelebekler keyifli. Bırakırım dışarıda, kuş bunların yanına kendi gelir buraya. Geçiş yeri zaten burası dev gibi. Bir tane kümes böyle. Baskalar da geliyor iniyor.
Var mı kelebek abi?
Böyle. Bir tane iki tane kelebek var orada ötüşüyorlar.
Gel.
Çağır gelsin.
Orada yan var. Orada gel. Gel.
Bu Bursaları salarsak bir daha sokmamız imkansız.
İçeride yok, çekerim onları içeride.
İçeride çekersin abi.
Dönekleri salarız.
Gel. Doysun da bunlar açılmıyor ya. Bunlar günde bir sefer açılıyor.
Uçuyor mu lan?
Uçuyor. Hepsi uçuyor.
Abi işte diyorum ya. Yani hem orada hem burada var, içinden geçerim ya.
Bunlar açık kalsın. Çekelim abi içeride. İçeride. Şimdi buranın anahtarı.
Nasıl arkadaşlar fikrim? Şu iki kümes kalacak. Tek kümes yapacağım bunları. Kelebekle şeyi dolduracağım buraya uçan kuşu. Ve al, yardıracağım duracağım, yardıracağım. Şarap bir meğer ya. Evet.
Gel abi.
Burayı da çekelim.
Bunlar çok sert kuşlar, dikkat et. Yüzüne vurmasın yani.
O meşhur bangon duruyor.
Yok o değil.
O değil mi? Bu da güzelmiş maşallah.
Orada. Meşhur meşhur bangam orada. Yuvada.
Getir bakalım onu. Bayağıdır çekmiyoruz onu. Bir çekelim bakalım. Ege'nin bangosunu hatırlayanlar burada videoyu durdursun. Ben videoyu abi he hatırladım ben bu bangoyu yazsın. Hatırlarsınız eski.
Bunun bir bunun bir yavrusu var onun.
Hala yaşattın mı bunu sen ya?
Bunun yavrusu var, onu gösteririm ben size.
Şöyle tutsana çekim etrafını.
Şöyle tutayım. Yani dur şöyle tutayım ben size. Durmuyor ki elimde. Bunun
Arkadaşlar bunu hatırla, yaşlandı bu. Kaç yaşına geldi bu ya?
bayağı yaş çok yaşlı bu. Bunun yavrusu daha güzel abi.
Getir bakayım yavrusunu. Arkadaşlar bango yavrulamış. Neye baktırdın ki yavru aldın?
Kendi yavrusu, kendi yavrusuna bak ya. Onun yavrusu da burada.
Bakalım nasıl bir yavru vermiş. Aşağıda uçan kuşlar da burada. Aşağıda şurada. Arkadaşlar burası diyorum ya sana bu işin nirvanası. Ben burada bir iki yüz tane kaldırırım diye düşünüyorum. Bunlar kimin Ege?
Orada bir abim, Ümit abinin.
Veriyor mu Ümit abinin kuşu?
Veriyorum. Bunun yavrusu daha güzel. Mavi kuyruk. Sırf mavi kuyruk. Yavrusu daha güzel.
Arkadaşlar bu da onun yavrusu. Ege o bangoyu yakalamıştı içeridekini. Eski videoyu izleyenler bilir bizi eskiden.
Kuşlar çok eline alınmadığı için rahat durmuyorlar.
Tamam tamam sal hayvanı içeriye. Yeter zaten gösterdi kendini. Şovunu yaptı. Bakayım oraya ne var?
Dönekler var, Bursa var. Ve
Arkadaşlar burası da böyle. Bakın. Dönekler var, Bursa var, bangolar var. Bangonun yavrusunu almışsın. Neye baktırdın dedin sen onu?
kendi yavrusuna baktı.
Şu.
Aynen. Kendi yavrusuna baktı. O mavi kuyruğun annesi de şu, şu onu da göstereyim.
İster.
Annesini.
O beyazın eşi, mavi kuyruğun annesi de bu.
Bu beyazın şu mu? Bundan mı mavi kuyruk verdi?
Aynen, bundan mavi kuyruk verdi.
Nasıl verdi lan bunda mavi kuyruk?
Ben de bilmiyorum. Erkeğin soyunda var demek ki.
Abi erkek çok kanlı bir kuş bence.
Bu kuşun sahibi benim o videoma yorum yaptı zaten abi.
Ne diye?
Teşekkür şey dedi. Helal olsun falan dedi yani öyle bir şey.
Helal olsun dedi. İyi ki benim kuşum sen mi yakaladın dedi. <laughs> Adam gibi adamsın lan Ege dedi.
Daha şekeri kanatlar falan da var.
Arkadaşlar bunları salacaksın burada. Bak ötüyorlar zaten. Aşağıda gideceksin kuşları uçuracaksın.
Ya kapatalım abi.
Elleme buraya, kuş kendi gelip inmezse ben başka bir şey bilmiyorum. Babayı söylesene bir yağdırsın, at bunları içeri.
Yapacağım şimdi.
Buradan çekelim bakalım nasıl gözüküyor. Gece gibi gönlüm aydınlanır bir gün vicdan beyaz kadın onun göstereyim göster.
İnerlerse. Yem bitti.
Utku. Bence beyazın yavrusu var, taş arıyor. Olabilir mi böyle bir şey?
Yavrusu var evet.
Neler oldum ruhum duyum. Geç kaldım bence. Evet sizin kümesinizde. Git oradan al onu ya.
Gel gel gel.
Aha. Bu gidişle sonum olmaz ya. Ama dön desem. Oho. Arkadaşlar orada da bir kuşçu var. Şuraya çıkardı kuşları. Burası kuşçudan geçilmiyor ya. Şu kuş biraz huysuzluk yapıyor gördüğünüz gibi. Ama içeri girecek bakın.
Aşkım ben var ya. Kuş gibi uyuz oldum.
Ege büyük çaba harcıyor kuşları içeri koyabilmek için. Biraz yem bol at Ege'ciğim. Bunlarla işimiz yok zaten.
Aynen.
At abi.
Zaten girsin yapacağız.
Beyaza göster. Havadan at yemi. Evet adam gibi adam ya. Kapat. Baskı fırlayacak biliyorsun değil mi? Şu karakula dikkat et.
Bunu ben havada yakalayacağım bizi.
Bence onu havada yakalayamazsın. Ege aslında kuşları iki dakikada içeri sokabilirsin ama.
Baskalar işi bozuyor ha baskalar.
He?
Baskalar işi bozuyor.
Niye?
Parlıyorlar beni görünce. Kümese girmiyorlar ya. Onlar da uyarıyor.
Ay. Ah sen ne güzel ne güzel bakıyorsun kız.
Egeciğim yukarı böyle havadan at kümesi. Hayır, şu kuş karaktersizlik yapıyor gördüğünüz gibi. Evet, evet, evet. Evet. Arkadaşlar bir tane kuş bizim bütün şeyimizi bozdu. Şimdi, şimdi kuş görüyor şimdi. Şimdi gidiyor. Bir daha, bir daha içeri, direkt içeri. Hiç dışarıya yem düşürme. Bu kadar. Tamam, alırız onu, alırız. Ege senin yapacağın işi.
Bekle şimdi bekle.
Evet Ege, ben şimdi izle abi nasıl yakalıyorum dedi. Bakalım. Evet. Bakalım Ege elle kuş yakalayabiliyor mu? Şu açıdan çekiyorum.
Ah!
Ege ne oldu? Ne, ne ters gitti kuş yakalayamadım?
Uyanık kuş.
Uyanık kuş. Teşekkürler Ege.
Kalsın bunlar dışarıda boş ver. Sokarız.
Ayar kuşlar mı onlar?
Ay, salayım bunları.
Sal gelsin abi bakalım.
Şu yöntem ben kuşlar yakalamam lazım.
Ne ayıklayacaksın ayıkla. Bu gece kimse tutmasın beni. Gözlerimde kanlı yaşlar, hiç kimse duymasın. Bana dert olsun.
Gelmezler belki.
Toklar mı?
Evet.
Evet, dönekler geliyor arkadaşlar. Bunlar da oraya girmez değil mi o kelebekler? Mıslar mıslar maşallah. Can gibi gözüküyor kuşlar. Bu gece tutmayın beni.
Baskılar gelmese
Gözlerimde kanlı yaş. Aşağının baskıları da buraya geliyor yem yemeye. Formülü çözmüşler. Ege fazla atma. Aşağıda baban seni her an vurabilir tüfekle.
<laughs>
Mangoya bakın arkadaşlar. O da
bu kuşu millet salmaya atar. Ben uçuruyorum.
o da bu kümeste. Oraya mı alışkın o da?
O normalde o kümesten buraya attık, atmışlar.
Niye buraya attın onu hacı?
Ben atmadım. Apo evde attım. Ben bu kuşlar çok ilgilenmiyorum.
Uçuyor mu bu kuş?
Uçuyor.
Arkadaşlar uçuyor gördüğünüz gibi.
Bir tık yatık ama. Kuş çok uçmuyor.
Yeter ya ona. Arkadaşlar burası da böyle. Yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Aşağı inelim.
Kümes çek ister. Kümeste kuşlar.
Ha?
Kümes çek istersen.
Kümes çekeyim. Kalk çakacaklar yapalım ne?
Kelebek ya.
Ha, çakal da içeri girmedi. Şimdi pislik yapıyor arkadaşlar. Klasik. Şöyle şuraya gelelim bakalım. Bir kümes çekelim. Evet. Burada da bango var, mango var, dönek var. Var da var arkadaşlar. Buranın dizaynı böyle. Enteresan, güzel. Yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Gördüğünüz gibi burası kuş cenneti. Benim dediğim formül burada efsane olur. Ege'yi üste koyarım. Ben aşağıda beklerim. Kaçağın içine gir. Ege kaldır derdim. Ege buradan kaldırdı. Ben de aşağıdan kaldırdım.
Ben buna var ya bir yağdırdım kelebekleri var ya.
Ben Utku'yu buraya bırakırdım Ege. Kendim aşağıda ya da ben burada Utku aşağıda. Bir sopa.
Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyoruz.
Gel.
Ege Ege dediniz. Ege'nin oraya da geldik.
Hoş geldin.
Ege eski kanaldan e, kendisi video çekiyordu arkadaşlar. Aramıza yeni katılanlar için söyleyeyim. Kendisi video çekiyordu. Sonra bıraktı video işini. Abi dedi uğraşamıyorum dedi. Bıraktı. E, bizim de Ege'nin videoları eski kanalımızda kalmıştı. Böyle de bir Ege'ye de hatıra oldu. Yine bir geldik, tazeledik burayı.
Evet. Daha iyi oldu ya.
Daha iyi oldu. Ege ileride büyüdüğü zaman bak ben de burada besliyorum falan diyecek. Çocukluğun aklına gelecek. Güzel videolarımız vardı ama emek hırsızları bizim kanalımızı çaldığı için o videolar yok oldu.
Çok iyi videolar vardı ya.
Çalanı, çalana bela okumak istemiyorum. Ee, bela dönüp beni buluyor. Yeni videolarda görüşürüz. Güzel kardeşlerimi öpüyorum. Abilerimi öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Ege'nin orada buradaki de son videomuz olsun. Haydi Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.
Yes.
Yok yok.
Yamatsana Ege.
Evet arkadaşlar, Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz.
Şov yapayım mı?
Yeni bir şu mu kuş?
Ege ne yapıyor?
Hangisi kuş?
Kuşu ürküttüm. Burada abi bak yeme de atıyor. Sarı paçalı ha.
Hangi?
Aa gördüm. Yakalayayım mı?
Nereden şu şu? Arkadaşlar şu çilli kaçak geldik indirdik. Ege direkt onu kepçeye koyacak. Bekle ne gelsin.
Al.
Şimdi al.
Yapıştır. Hayırlı olsun. Getir bakalım. Bu arada kamera böyle daha güzel çekiyor. <laughs> Bak, hiç var mı bir şey?
Yok be.
Ne bu ya? Ya yine, yine usta gördü ya.
Karga.
Usta ya. Harbiden yapıyoruz.
Şeye gelir.
E bu sevdiğiniz adamın.
on altı oldu.
Bizim o bizim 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 bizim.
Lan tüp iniyor.
Lan bizim kuş. Sakin ol bizim tip.
Ulan tip
Lan dedim tüp iniyordu.
Erkek tip
Çikolata kafa.
zannettim ben.
var ya.
Evet arkadaşlar böyle bir karga geldi. Üçlü kaldırdı yukarıdaki. Hemen geldi indi buraya.
Geberiyor açlıktan ha.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hemen.
Hemen direkt dükkanda uçacak.
At abi on altı oldu.
Akşam sahnede.
Yok bu sahnede uçmaz. Dükkanda uçacak. Fabrikada. Fabrikada uçacak. Güzel kaçak oldu arkadaşlar. Bu videoyu bir videoyla bağlarım. Hiç uğraşmadık Ege. Ege boyun oraya yetmeye başlamış. Zıplayıp aldım şu.
Aynen. Aynen. Ben hep orada oluyorum ya.
Bak bakayım Utku. Var mı bir şey? Gel bakayım Ege. Diyordunuz ya böyle böyle.
Ne?
Camdan kötü çeker. Bak bakalım.
Ha güzel çekiyor. Abi ay kaç bu?
on bir.
On güzel çekiyor abi.
Ya nasıl gördüm ya? Lan var ya, biz var ya tam kaçak. Enayi nasıl kendini belli ediyor değil mi? Yem için hemen yerini satıyor.
Benim kuşlar da böyle döne döne pişse var ya beyazlar nasıl?
Evet arkadaşlar kuşu yakaladık. Gördüğünüz gibi bu kısa bir video oldu. Kuş çünkü e, yakın yerin kuşu alınması gerekiyordu.
Hemen yakın.
Aldık. Bu videoyu da bir videonun sonuna eklerim buradan gelen videonun. Hem de kaçak videosu dedim ya, bir kaçak gelirse iyi olur, bundan önceki videoda iyi oldu. Şimdilik görüşürüz. Bu videoyu bir videoyla bağlarız. Haydi Allah'a emanetsiniz. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.
Hele bu kelebekten de yakışıyor.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.